Kimine göre zaten başladı, kimine göre eli kulağında. Hepimizin korktuğu üçüncü Dünya Savaşı'nın ayak sesleri giderek daha güçlü duyuluyor. Kutuplaşan bir dünya, birbirine her türlü silah ve füze yardımını yapan müttefikler ve ağızlardan düşmeyen gerekirse nükleer silah kullanırız tehdidi. Büyük savaş başladı mı yoksa henüz vakit var mı bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey dünyanın dört bir yanından çatışma seslerinin yükseldiği. Tam da böyle bir dönemde Amerika'daki başkanlık seçimini Donald Trump kazandı. Bildiğiniz üzere bir süredir muhtemel savaş bölgelerini ve oradaki ülkelerin askeri durumlarını anlatan videolar yapıyoruz. Bu bölümde Asya Pasifik bölgesinden bahsedeceğiz. Amerika gözünü bu bölgeye dikeli çok oluyor. Eğer bir kıvılcım yanarsa ateş tüm bölgeye yayılır mı? Vietnam, Güney Kore, Filipinler, Avustralya, Japonya, Tayvan gibi ülkelerin askeri envanterleri ne durumda? Olası bir üçüncü Dünya Savaşı'nda Asya Pasifik cephesini incelediğimiz videomuz başlıyor. Kimine göre uykusundan uyanan bir dev, kimine göre Sovyetlerin yerini alıp Amerika'nın karşısına geçebilecek tek güç. Kimine göre ise zaten halihazırda dünyanın bir numarası. Çin için yapılan tanımların da beklentilerin de giderek değiştiği bir dönemden geçiyoruz. Dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri olmaları, sahip oldukları arz gücü, ekonomik açıdan geri kalan ülkelerden hızla ayrılan olumlu yanları Çin'i farklı bir noktaya taşıyor. Ancak ülkeyle ilgili bir türlü net ifadeler kullanılamayan konuların başında askeri gücü geliyor. Çok uzun bir süredir fiili bir savaşa katılmamış, sistemlerini gerçek harp sahalarında test etmemiş ve bu nedenlerle biraz kapalı kutu sayılabilecek bir ülke olarak kabul ediliyor Çin. Trump'ın Amerika'da yeniden başkanlık koltuğuna oturması Pekin'i çok yakından ilgilendiriyor. Amerika'daki üretimi ne pahasına olursa olsun koruyacağını ve Çin ürünlerine çok yüksek vergiler uygulayacağını zaten açıkça söyledi yeni başkan. Hatta Avrupa'nın da bu konuda kendine çeki düzen vermesi gerektiğini de ekledi. Yani daha basit bir anlatımla Çin'den daha az ürün alın demeye getirdi. Tüm bunların aslında basit bir sebebi var. Amerika'nın yeni başkanı Çin'in boğazını üretim ve ihracat üzerinden sıkmak istiyor. Ürettiğini satamayan bir Çin'in buna dayanamayacağını ve Amerika karşısında güç kaybedeceği beklentisini taşıyor. Her ne kadar süreç Amerika-Çin arasında görünse de aslında bahsettiğimiz tüm bu detaylar Asya-Pasifik bölgesini de doğrudan etkileyecek durumda. Çünkü Washington-Pekin arasındaki her adımın buraya çok ciddi yansımaları oluyor. Haliyle buradaki ülkelerin askeri yapıları, envanterlerindeki sistemler ve birbiriyle ilişkisi öne çıkıyor. Şimdi bölgedeki ülkeleri tek tek ele alacağız. Ancak Çin'i bu listeye dahil etmedik. Sizin de hatırlayacağınız üzere kısa bir süre önce hem Çin ordusunu anlatan hem de Amerika ve Çin'i donanmalar üzerinden karşılaştıran iki ayrı videoyu sizlerle buluşturmuştuk. Tekrara düşmek istemeyiz. Eğer Çin ordusuna dair merak ettikleriniz varsa bahsettiğimiz videoları izlemenizi tavsiye ediyoruz. Konu Çin Halk Cumhuriyeti'nden açıldığında akla ilk gelen ülkelerden biri Tayvan. Çin'in Tayvan'ı ilhak etmek istediği dünya medyasının da sıkça ele aldığı başlıklardan. Çin neden Tayvan'ı ilhak etmek istiyor?
Hemen hepimizin bildiği klasik bir bilgi vardır. Doğudan batıya giden ürünler yüzyıllar boyunca İpek Yolu ve Baharat Yolu gibi yerlerden geçti. Çin'in porselenleri de Hindistan'ın baharatları da bu yolu izliyordu. Ki bu yol gerçekten uzun ve bir hayli zahmetliydi. Nakliyede basit bir kural vardır. Bir ürün ne kadar çok el değiştirirse fiyat o kadar artar. Bahsettiğimiz iki yol için de aynı sorun yaşandı. Ürünler çok fazla el değişiyor, fiyatlar katlanıyordu. Avrupa belli bir noktadan sonra bu sorunu çözmek istedi. Doğudan gelen pahalı ürünleri daha ekonomik bir şekilde Avrupa'ya taşıyabilmek için pek çok denizci denize açıldı. Sonunda denizciler Hindistan ve Çin'e denizden uzanan yeni bir ticaret yolu buldu. Akdeniz limanları değerini yitirdi. İpek yolu ve baharat yolu önemini kaybetti. Zaman içerisinde Avrupa ile Asya arasındaki deniz ticaretinin hacmi giderek arttı. Avrupa'dan çıkan gemiler Afrika kıtasını baştan başa dolaşıyor ve Hindistan'a ulaşıyordu. Başlangıçta ticaret merkezi Hindistan'ken farklı yerlerin keşfedilmesiyle rota Çin ve Japonya'ya kadar uzadı. Çin'e ulaşan Portekizli denizciler bu ülkenin karşısında bir ada keşfetti. Buraya güzel ada anlamı taşıyan Formosa ismini verdiler. Bu ada bin altı yüz yirmi dört yılında Hollanda ticaret kolonisi haline geldi. Ticaret demek iş olanaklarının artması demekti. Bu da zenginliği beraberinde getirdi. Formosa'nın nüfusu Çin anakarasından gelen göçmenlerle arttı. Hollandalıların adadan ayrılmasından sonra Qing Hanedanı burayı ilhak etti. bin sekiz yüz doksan beş yılında ise Qing Hanedanı adayı Japonya'ya teslim etti. Çinli Sun Yat-sen bin dokuz yüz on ikide Qing Hanedanlığını devirerek Çin Cumhuriyeti'ni kurdu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya Çin'i işgal etti. Çinliler Japon işgaline karşı direndi. Savaşın sonunda Japonya'nın teslim olmasıyla Çin Cumhuriyeti Formosa adasını ilhak etti. Bahsettiğimiz Formosa adası aslında bugün hepimizin çok iyi bildiği bir yer. Tayvan. bin dokuz yüz kırk altıda Çin'de iç savaş patlak verdi. Çin Cumhuriyeti güçleri Çin anakarasını kaybedip Tayvan'a çekildi. Bugün Tayvan olarak bildiğimiz ülkenin resmi ismi Çin Cumhuriyeti. Çin ise Çin Halk Cumhuriyeti olarak geçiyor. Günümüzde sıkça duyduğumuz Tayvan meselesinin özü en basit anlatımla bu. Eğer bölgedeki gelişmeleri doğru yorumlamak istiyorsak iki temel konuyu iyi anlamak gerekiyor. Birisi Tayvan meselesi, diğeri de Güney Çin Denizi. Tayvan konusundan yukarıda bahsettik. Şimdi biraz da Güney Çin Denizi'ni anlatıp ardından ülkelerin mevcut askeri durumlarına bakalım. Güney Çin Denizi yılda üç trilyon doların üzerinde bir ticarete ev sahipliği yapıyor. Çin'in üretimindeki en önemli etkenlerden biri enerji. Ülkenin enerji ithalatının yüzde sekseni de yine bu deniz yolu üzerinden gemilerle sağlanıyor. Ayrıca Çin'in imza attığı dev ticaret hacminin yüzde kırkı da buradan gerçekleşiyor. Yani bugün Çin'in dünyanın başrol oyuncularından biri haline gelmesinde buranın rolü çok ama çok büyük. Sadece ticari açıdan değil, sahip olduğu doğal kaynaklarla da öne çıkıyor Güney Çin Denizi. Keşfedilmeyi bekleyen çok ciddi bir doğal gaz ve petrol rezervi denizin dibinde yatıyor. Burası balıkçılık adına da önemli bir geçim kaynağı. Tüm bunları alt alta koyunca Güney Çin Denizi'nin Çin Halk Cumhuriyeti için nedenle hayati bir konumda olduğu daha net görünüyor.
Pekin yönetimi bu denizin büyük bir kısmının kendi ekonomik münhasır bölgesi olduğu iddiasında. Komşu ülkeler doğal olarak bu fikre katılmıyor. Zaten sıkıntının temel noktalarından biri de bu. Çin, mülkiyeti tartışmalı olan topraklar nedeniyle endonezya, Filipinler, Vietnam, Malezya, Tayvan ve Brunei Sultanlığı ile sorunlar yaşıyor. Bu sorunların geçmişte kimi zaman sıcak çatışmalara da dönüştüğünü unutmamak gerek. Güney Çin Denizi'nde hali hazırda devam eden bir kriz daha var. Gerginliğin odak noktasında Spratly Adaları bulunuyor. Filipinler'de Çin de bu kayalıkların kendine ait olduğu iddiasında. Filipinler eski bir çıkarma gemisi olan B R P Sierra Madre'yi bin dokuz yüz doksan dokuzda burada bilerek karaya oturttu. Süreç içinde bu gemi Filipinler için adeta sabit bir karakol noktası oldu. Geminin hareket kabiliyeti yok. Haliyle düzenli şekilde dışarıdan ikmal edilmesi şart. İşte bu noktada Çin devreye giriyor. Filipinlerin ikmal için gönderdiği gemilerin önünü kesiyor. Kimi zaman gelen çatışma haberlerinin temeli burada yatıyor. Çin'in bir dünya devi olduğunu biliyoruz. Peki ya Filipinler? Gerçekten de hak iddia ettikleri alanları koruyabilecek ya da gerektiğinde Çin'e kafa tutabilecek güçteler mi? Madem Güney Çin Denizi dedik, önce donanmayla başlayalım. Filipin donanmasında iki adet Jose Rizal sınıfı fırkateyn görev yapıyor. Gemiler donanmanın en yeni gemileri. Güney Kore'de inşa edildiler. Ellerinde sadece bir tane korvet var. O da bir hayli yaşlı. Güney Kore donanmasından emekli oldu. Sonra Filipinlere hibe edildi. Aslında Güney Kore elinden çıkarmak istediği bazı deniz platformları Filipinlere ikinci el olarak satıyor ya da hibe ediyor. Yakın zamanda başka bir geminin de hibe edilmesi bekleniyor. Güney Kore tabii ki bunları Filipinlerin kara kaşına kara gözüne yapmıyor. Güney Kore ve Japonya'nın öncelikli meselelerinden biri Filipinlerle Vietnam'ı bir şekilde silahlandırmak. Tabii Güney Kore ve Japonya'nın arkasında hangi ülkenin olduğunu düşününce aslında bu silahlandırmayı kimin yaptığı da kime karşı yaptığı da çok açık. Biz donanmadan devam edelim. Filipin donanmasının emrinde farklı kaynaklardan gelme on adet açık deniz karakol gemisi var. Sığ sularda görev yapmak için kullanabilecekleri elli beş devriye gemisi ve hücum bot bulunuyor. Filipin donanması on binden fazla askerin görev yaptığı büyük bir deniz piyade gücüne sahip. Bu nedenle çok sayıda çıkarma gemileri var. Açık kaynaklara göre ellerinde yirmi dokuz çıkarma gemisi mevcut. Bu gemiler tam teşekküllü yaklaşık beş yüz deniz piyadesini dünyanın herhangi bir noktasına taşıyabiliyor. Filipinlerin envanterinde denizaltı bulunmadığını da ekleyip devam edelim. Filipin Hava Kuvvetleri'nin bel kemiğini Güney Kore'nin ürettiği T elli uçakları oluşturuyor. Bu uçaklardan on ikisi envanterde. Ayrıca hafif taarruz ve isyan bastırma görevlerinde kullanılan yedi adet O V on Bronco uçağı var. Bunlar da Brezilya'dan peyderpey gelen yeni uçaklarla değişiyor. Ülkenin hava savunması İsrail üretimi Spider sistemine emanet. Derby ve Python isimli kısa, orta menzilli hava hava füzelerini kullanıyor sistem. Sıradaki durağımız Vietnam.
Amerika'nın bir zamanlar için en büyük çıkmazlarından biri. Donanmalarında Rusya'da inşa edilen dört fırkateyn görev yapıyor. Farklı sınıflarda nispeten eski beş fırkateynleri daha var. Yenileriyle değiştirmenin bir yolunu bulmaya çalışıyorlar. üç gemilik bir korvet envanterleri var. dört ayrı sınıfta yirmi bir hücum bota sahipler. Filipinler'den farklı olarak altı denizaltıları olduğunu da ekleyelim. Küçük bir parantez açalım. Savaş sırasında torpido taşımak için tasarlanan torpido botları dünyada kullanmaya devam eden az sayıdaki ordudan biri Vietnam. Ülkenin hava kuvvetleri ise son yıllarda yatırım yapılan alanlardan biri olarak öne çıkıyor. Rus yapımı Su otuzlar burada da var. otuz beş tanesi envanterde. Modernize edilen Su yirmi yediler de görevde. Son derece yaşlı olan Su yirmi ikiler de halen kullanılıyor ve envanterde otuzdan fazla bulunuyor. İlginç bir şekilde Vietnam Hava Kuvvetleri hem Amerika hem Rusya'dan platform alabiliyor. Mesela eğitim için ihtiyaç duyulan T altı C'ler Amerika'ya sipariş edildi. Rusya'dan on bir tane Yak yüz otuz satın alındı. Çekya'dansa L otuz dokuz N G'ler istendi. Gökyüzünü yakın bir zaman öncesine kadar Rus hava sistemleriyle koruyan Vietnam, şimdilerde İsrail üretimi Spider'a geçiyor. Bu bölgeden bahsederken Amerika'nın etkisinin altını kalın bir şekilde çizmek şart. Güney Kore, Avustralya ve Japonya bu etkinin gözle görülen kısmında yer alıyor. Çin'e karşı Amerika'nın en önemli müttefiklerini bu üçlü oluşturuyor. İsterseniz Avustralya ile başlayalım. Donanmadan bahsederken AUKUS'la giriş yapmamak olmaz. AUKUS, Avustralya, İngiltere ve Amerika arasında başlatılan yeni bir güvenlik ortaklığı anlaşması. Anlaşmanın ismi ülkelerin isimlerinin kısaltmasından oluşuyor. Anlaşma çerçevesinde Avustralya Kraliyet Donanması'nın nükleer enerjili denizaltılar edinmesi desteklenecek. Ancak ittifak sadece denizaltı inşasından ibaret değil. Aynı zamanda Çin'in giderek güç kazandığı Hint-Pasifik bölgesinde birlikte çalışmak asıl mesele. AUKUS bu yönüyle de yeni bir üç yönlü stratejik savunma ittifakı olarak tanımlanıyor. Bu anlaşma imzalandığında en büyük tepkilerden biri Fransa ve Çin'den gelmişti. Fransızlar kızgındı çünkü daha önce Avustralya'ya denizaltı satma işi onlardaydı ve bu işten altmış altı milyar dolar kazanacaklardı. AUKUS imzalanınca Fransa taca çıktı. O dönem sesini yükselten bir diğer aktör olan Çin ise bölgedeki değişen dengelerden şikayetçiydi. Nükleer denizaltı sahibi olmak Avustralya'yı Çin'den daha güçlü yapmaya elbette yetmezdi. Ancak bu tür girişimler bölgedeki denklemi etkiliyordu ve Pekin bundan rahatsızdı. AUKUS'la ilgili girizgahın ardından Avustralya donanmasına geçebiliriz. Ellerinde altı adet Collins sınıfı denizaltı bulunuyor. Bu denizaltılar İsveç'in Kockums tersanesinde Avustralya'nın ihtiyaçlarına göre üretildi. Denizaltıların en önemli özelliği havadan bağımsız tahrik teknolojisine sahip olması.
İsveç havadan bağımsız tahrik sistemi konusunda Stirling motoru denen teknolojiye güveniyor. Stirling motoru Avustralya ve Japonya tarafından da kullanılıyor. Çin'in de havadan bağımsız tahrikli denizaltılarında Stirling motoru kullandığı biliniyor. Avustralya ve Japonya Stirling motoruyla ciddi sorunlar yaşıyor. Avustralya elindeki denizaltıları daha iyi denizaltılarla değiştirmek istedi ve bu noktada Amerika ile İngiltere devreye girip detaylarını az önce anlattığımız AUKUS'u imzaladı. Kamuoyundaki yanlış anlaşılmanın aksine Avustralya nükleer başlıklı güdümlü füze taşıyabilen bir denizaltıya sahip olmayacak. Üretilecek denizaltı nükleer silahların yayılmasını önleme antlaşmasına uyumlu olacak. Avustralya'nın alacağı denizaltılar elbette torpido ve seyir füzeleri taşıyacak. Denizaltı meselesi genelde gemi katili olmaları üzerinden ele alınıyor. Bizce bu noktada atlanan önemli bir detay var. İlla bir saldırı yapmanıza gerek yok. Denizin altında çok uzun süre oldukça sessiz bir şekilde dolaşabilecek bir unsurunuz varsa bu durum sizi çok farklı seviyelere taşıyabilir. Denizaltıların çok gelişmiş elektronik sistemlerle çok hassas dinlemeler yapabildiklerini unutmamak şart. Avustralya AUKUS sayesinde sadece nükleer tahrikli denizaltılara sahip olmakla kalmayacak. Nükleer reaktörleri işletme ve bakımlarını yapabilme konusunda da yetkin hale getirilecek. Ülke denizaltıların yanı sıra üç adet Hobart sınıfı hava savunma muhribine sahip. Taşıdıkları S M iki ve S M altı füzeleri ciddi bir koruma sağlıyor. Ellerinde yedi adet Anzac sınıfı fırkateyn var. Ayrıca üzerine uçak inebilme kabiliyeti olan iki adet helikopter pistli çıkarma gemileri de bulunuyor. Bu gemilerin üzerinde F otuz beş B savaş uçakları inip kalkabiliyor. Avustralya'nın henüz F otuz beş B savaş uçağı almak yönünde bir hamlesi olmadığını ekleyelim. Avustralya Hava Kuvvetleri'nde otuz altı adet F on sekiz savaş uçağı mevcut. Bu uçakların on ikisi elektronik harp maksatlı kullanılan G modeli. Türkiye'de son dönemlerde sıkça tartışılan F otuz beşler Avustralya'da kullanımda. İlk etapta yetmiş iki tane aldılar. Tüm bunların yanı sıra havadan erken uyarı uçakları, deniz karakol uçakları ve çok amaçlı tanker uçakları gibi son derece stratejik hava araçları da envanterdeki yerini koruyor. Sıradaki durağımız Japonya. Yine donanmadan başlayalım istiyoruz. Ülkede üç ayrı sınıfta yirmi dört denizaltı var. Japonlar da tıpkı Avustralya gibi bazı denizaltılarda Stirling motorunu kullanıyordu ve benzer sorunlardan muzdaripti. Denizaltılardan bir türlü istediği verimi alamayan Japonya farklı çözümlere yöneldi. Denizaltıların su altında kalma süresini artırmak için klasik bataryaları lityum iyon bataryalarla değiştirdiler ve Stirling motorunu iptal ettiler. Japonya'nın Taigei ismini verdiği yeni denizaltılarında havadan bağımsız tahrik teknolojisi olmayacak. Bunun yerine lityum bataryalar kullanılacak. Bu bataryalar uzun ömürleriyle göz dolduruyor. Ancak kusurları da yok değil. Suyla temas ettiğinde ciddi bir yangın riski oluyor.
Suyun altı böyle. Peki ya üstü? Japonya ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan anlaşmalar nedeniyle uçak gemisi sahibi olamıyor. Bu nedenle uçak taşıyabilen gemiler ilginç bir şekilde muhrip olarak adlandırılıyor. Japon donanması iki adet helikopter muhribine sahip. Izumo sınıfı gemileri hafif uçak gemisi olarak adlandırmak mümkün. F otuz beşlerin inebildiği bu gemiler de muhrip olarak nitelendiriliyor. Japonya bu gemilerde kullanılmak üzere kırk adetten fazla F otuz beş almayı düşünüyor. Bir yandan da bu gemilerin güverteleri uçakların inip kalkabileceği şekilde güçlendirmelere tabi tutuluyor. Bu platformlar için Japonya'nın defakto uçak gemileri olacak desek yanlış olmaz. Bu konuda Amerika'nın Japonya'yı desteklediğini de belirtelim. Japon donanmasında sekiz ayrı sınıfta otuz altı destroyer var. Bu gemilerden bazıları Amerika'nın çok az müttefikine sattığı S M üç füzesini ateşleme kabiliyetine sahip. Bu gemilerin yanı sıra altı fırkateyn, yirmi iki mayın gemisi, altı da karakol botu bulunuyor. Envanterde çok sayıda eğitim ve test gemisi bulunduğunu da ekleyelim. Japon Hava Kuvvetleri ise deniz kuvvetlerinin aksine lisans altında üretilen silah sistemlerine bel bağlıyor. Sistemin temelini iki yüze yakın F on beş savaş uçağı oluşturuyor. Bunlar lisans altında üretiliyor. Japonya kendi ürettiği mühimmatları bu uçaklara entegre edebiliyor. Japonya aynı zamanda bir F otuz beş kullanıcısı. otuz altı adet F otuz beş Hava Kuvvetleri'nde görev yapıyor. Japon Hava Kuvvetleri'nde seksen altı adet F iki savaş uçağının da görev yaptığını söyleyelim. F ikiyi ilk kez duyanlar için kısa bir not. Bu uçak Mitsubishi ile Amerikalı Lockheed Martin'in F on altıdan yola çıkarak ortaklaşa geliştirdiği bir platform. Japonya için özel olarak üretildi. Ülkenin hava savunma sistemleri Tip üç ve Tip on bir ismiyle geliştirilen milli yapılara emanet diyelim ve Güney Kore'ye geçelim. Bildiğiniz üzere Güney Kore aslında pek çok alanda Türkiye ile kıyaslanıyor. Ama az sonra askeri açıdan anlatırken de göreceğiniz üzere bu karşılaştırma yapılırken Amerika'nın Güney Kore'ye sağladığı teknoloji transferi pek de dikkate alınmıyor. Ülkenin son derece gelişmiş bir donanması ve hava kuvvetleri var. Başlangıçta Amerikan menşei silah sistemlerine bel bağlayan bir durumdaydılar. Ancak bir süre sonra onların da desteğiyle özgün silah sistemlerini üretebilen bir ülkeye dönüştüler. Güney Kore donanmasında yirmi bir denizaltı görev yapıyor. Aslında bu alanda uzun yıllar Almanya'ya güvendiler. Filodaki denizaltıların on sekizi Alman üretimi. Sonrasında kendi milli denizaltılarını inşa etmeye başladılar. Şimdilik üç adet inşa edilen bu denizaltılar havadan bağımsız tahrik sistemine sahip. Ayrıca balistik ve seyir füzeleri de atabiliyor. Bu denizaltılarda altı hücreli dikey fırlatma sistemi var. Bir süre sonra lityum pille çalışan denizaltılar üretip bu platformları on hücreli dikey fırlatma sistemiyle donatmayı hedefliyorlar. Donanmada ayrıca on iki adet destroyer bulunuyor. Çok gelişmiş fırlatma sistemlerine ve füzelere sahip platformlardan bahsediyoruz. Fırkateyn sayısı ise şimdilik on altı.
Eskiler hızla modernize ediliyor. Yeniler geldikçe öncekilerin Filipinler ya da Vietnam'a hibe edilmesi bekleniyor. Aslına bakarsanız Güney Kore attığı adımlarla tam bir mavi donanma örneği sergiliyor. Burada küçük bir parantez açalım. Mavi su donanması terimi açık okyanusların derin sularında küresel olarak faaliyet gösterebilen donanmalar için kullanılıyor. Bu tip donanmaların geniş mesafelerde deniz kontrolü yapabilme becerisi bulunuyor. Bununla birlikte Güney Kore'nin etrafı son derece sığ sularla çevrili. Özellikle Sarı Deniz'de mülkiyeti tartışmalı olan bölgelerde bayrak göstermeleri şart. Bu nedenle de çok sayıda devriye botu ve devriye gemisine sahipler. Ülkede on altı farklı çıkarma gemisi var. Bunlardan ikisi amfibi helikopter gemileri. Geçmişte Türkiye'de önerilen bu gemilerin güvertesi F otuz beş B modeli uçakların inebileceği öne sürülüyor. Ancak Güney Kore'nin henüz bu yönde bir çabası olmadığını belirtelim. Gelelim Güney Kore'nin hava kuvvetlerine. Evet, burada ana omurgayı Amerikan menşeli uçaklar oluşturuyor. Ancak Güney Kore son yıllarda bu alanda da gaza basmış durumda. K F yirmi bir, T elli Golden Eagle ve K T bir ülkedeki iddialı havacılık projelerinden bazıları. Hava kuvvetleri envanterinde aslan payı yüz altmış sekiz adetle F on altıların. Ellerinde F dört de vardı ama emekli ettiler. Burası aynı zamanda önemli bir F on beş kullanıcısı. F on beş E savaş uçağının buraya özel üretilmiş modelinden elli dokuzu envanterdeki yerini koruyor. F otuz beşlerin bir müşterisi de Güney Kore. Şimdilik otuz dokuzunu teslim aldılar. yirmi uçak için de sipariş verildi. Amerika ile ortak ürettikleri T elli uçaklarından altmışını muharip filolarda, onunu da akrobasi timinde kullanıyorlar. Ülkenin merakla beklenen savaş uçağı K yirmi bir için de yirmi adetlik ilk siparişin verildiğini hatırlatalım. Ülkenin hava savunmada eli güçsüz sayılmaz. M I M yüz dört Patriot ve K M SAM akla ilk gelenler. Bu noktada K M SAM projesini biraz açmazsak olmaz. Güney Kore, orta irtifa hava savunma için geliştirdiği bu sistemde Rusya'dan teknolojik destek aldı. K M SAM'da kullanılan füze S dört yüz sisteminde kullanılan dokuz M doksan altı füzesinden başkası değil. Hatta Rusya sadece bu füzeyi kullanan S üç yüz elli hava savunma sistemini de geliştirdi. Bahsettiğimiz füze yirmi bin metre irtifaya çıkabiliyor ve elli kilometre ötedeki hedefleri vurabiliyor. Videomuzun sonuna gelirken son durağımız Tayvan. Çin'in ansızın istila edeceğinden korkulan ülke. Çin'e bir şekilde çevrelemek ve mümkün olduğu kadar diken üstünde tutmak isteyen Amerika, uzun yıllardır Tayvan'ın en önemli silah tedarikçisiydi. Ama atlamamamız gereken bir detay da var. Özellikle Başkan Reagan döneminde Amerika'nın Tayvan politikası değişmişti. Ronald Reagan, Pekin'in tek Çin politikasına uyum sağlayıp Tayvan'a silah satmayı durdurdu. Bunun karşılığında Çin, Tayvan'a karşı istila emellerinden vazgeçecekti. Tayvan bahsettiğimiz dönemde milli bir savunma sanayi geliştirmenin nedenli hayati olduğunu yaşayarak tecrübe etti. Amerika-Tayvan ilişkileri bir süre düşük seyretti. Bugüne geldiğimizde Amerika haricinde hiçbir ülke Tayvan'a silah satmak istemiyor. Çin'le ilişkilerinin bozulmasından çekiniyorlar. Bu nedenle Tayvan Silahlı Kuvvetleri'nde kullanılan bazı platformların oldukça eski olduğunu görüyoruz. Tayvan donanmasında Keelung sınıfı dört adet destroyer bulunuyor.
Bu gemiler devrimden önce İran için üretilmişti. Amerika bu gemileri İran'a satamayınca bir süre kendisi kullandı, sonra da Tayvan'a devretti. Deniz filosunda eski platformlar ağırlıkta. Ellerinde yirmi iki fırkateyn var. Uçak gemisi gruplarını korumak için tasarlanmış gemiler hava savunma ve denizaltı savunma harbinde kullanılabiliyor. Fırkateyn filosunun en modern üyeleri Fransız D C N S tersanesinde inşa edilen gemiler. Tayvan'ın milli imkanlarla ürettiği gemi savar füzesini ateşleyebiliyor. Ayrıca uzun menzilli hava hava füzesi T C ikinin deniz için geliştirilen versiyonu da bu gemilerde kullanılıyor. Tayvan'ın dört denizaltısı var. Bu gemilerin ikisi ikinci Dünya Savaşı teknolojisiyle üretilmiş Tench sınıfı denizaltılar. Şimdilerde yalnızca eğitim maksatlı kullanıyor. Hollanda'dan alınan Hai Lung sınıfı denizaltılarında çok yeni olduğu söylenemez. seksenli yılların ortalarında hizmete alınan bu gemiler denizaltı filosunun bel kemiğini oluşturuyor. Bu eksikliğin farkına varmış olacaklar ki milli denizaltı inşa etme programını devreye aldılar. Projede emekli Japon mühendislerin çalıştığı biliniyor. Tayvan sekiz adet denizaltı inşa etmeyi planlıyor. Tayvan'ın korvet filosunda on bir gemi bulunuyor. Sayının on beşe çıkarılması düşünülüyor. Bildiğimiz korvetlere nazaran daha düşük tonajlı olan bu gemiler neredeyse hücum bot standartlarında. Donanmanın elinde ayrıca otuz bir adet hücum botu var. Bunların yanı sıra on bir mayın harbi gemisi ve dokuz amfibi gemi de Tayvan donanmasının emrinde. Tayvan'ın bir de L P D olarak kodlanan gemisi var. Bu gemiler amfibi harekata hava desteği sağlıyor. Helikopter ve bazı diğer hava araçlarının iniş, kalkış ve konuşlanmalarına imkan veriyor. Ayrıca bu gemiyle altı yüz yetmiş üç deniz piyadesi farklı görev yerlerine nakledilebiliyor. Tayvan'ın bir adalar ülkesi olduğunu söylemeden geçemeyiz. Savunmaları gereken çok sayıda ada var. Özellikle Kinmen Adası Çin anakarasına yalnızca on kilometre uzaklıkta. Tayvan'ın on bin askerden oluşan deniz piyade gücü bu zorluklara sürekli hazır olmayı hedefliyor. Donanmaya nokta koyup hava kuvvetlerine geçelim. Ülkenin muharip hava unsurlarında üç tip uçak öne çıkıyor. İlki Tayvan'ın kendi imkanlarıyla geliştirdiği F C K bir savaş uçağı. Envanterde yüz otuz tane var. Yerli olarak ürettikleri hava hava füzeleri takılabiliyor. Listede yüz kırk adetlik F on altı da görülüyor ki bunların modernize edilip Blok yetmiş seviyesine çıkarıldığını hatırlatalım. Ayrıca altmış altı adetlik F on altı Blok yetmiş siparişleri de var. Fransız yapımı Mirage iki bin savaş uçaklarını da Tayvan'da görmek mümkün. Açık kaynaklara göre bu platformdan da elli iki adet var. Tayvan'ın hava savunma için eli bir hayli rahat. Patriot P A K iki, R I M yedi Sparrow, Skyguard ve Skybow üç akla ilk gelenler. Skybow üç, Tayvan tarafından üretilen milli bir hava savunma sistemi. Bu sistemin balistik füze önleme kapasitesi bulunuyor. Ülkede zorunlu askerlik hizmeti var ve dört ay sürüyor. Silahlı kuvvetlerin toplam mevcudu üç yüz bin dolaylarında. Tayvan çok sayıda adaya ve dağlık bir coğrafyaya sahip. Sizlerle beraber Asya Pasifik bölgesindeki ülkelerin askeri açıdan ne durumda olduklarına baktık. Başta da söylediğimiz gibi yeniden Amerikan başkanı seçilen Trump'ın ikinci dönemi pek çok şeye gebe. Özellikle de Çin açısından.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Trump bir tüccar gibi düşünüp Çin'le karşılıklı çıkarlara dayanan bir ilişki mi kuracak, yoksa gerçekten de çok sert bir başlangıç mı yapacak? Bize hem bu konudaki yorumunuzu hem de Asya Pasifik bölgesindeki ülkelere baktığınızda nasıl bir fotoğraf gördüğünüzü yazın lütfen. Bir yanda Tayvan, bir yanda Çin, diğer yanda Güney Kore, Filipinler, Avustralya ve diğerleri. Sizce de üçüncü Dünya Savaşı beklenenin aksine Orta Doğu ya da Ukrayna-Rusya üzerinden değil de buradan mı başlayacak? Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kimine göre zaten başladı, kimine göre eli kulağında. Hepimizin korktuğu üçüncü Dünya Savaşı'nın ayak sesleri giderek daha güçlü duyuluyor. Kutuplaşan bir dünya.